Merhaba arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir kuru yemişçi çuvallar halinde aldığı kuru yemişlerden eşit büyüklükte küçük paketler yaparak satmaktaymış. Kuru yemişçinin bir çuvaldan hazırladığı paketlerin ağırlığı kilogram biriminde bir asal sayıdır. Bir çuval karşının ağırlığı hangisi olamaz diyor. Şimdi ne yapıyor? Bunlara bakalım. Şimdi bunlardan alıp bir paket yaptığına göre şunun asal çarpanları ne olur arkadaşlar? 3 üzeri 2 çarpı 2 çarpı 5. Bunun asal çarpanları 7 çarpı 12'den 7 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 3. Bu 35 çarpı 3 yani 3 üzeri 1 çarpı 7 çarpı 5 olur. Öyleyse arkadaşlar hazırladığı paketler ne olacak? Bu sayıları barındırmak zorunda. Mesela 3'leri barındırmak zorunda, 5'i barındırmak zorunda. Baktığımız zaman mesela o zaman ne olabilir? Şimdi bu 3'ün katı, bu 3'ün katı, bu 3'ün katı ama bu 3'ün katı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsinde de 3 olduğu için 3'ü barındırmak zorunda. Öyleyse 64 olamaz sevgili arkadaşlar. Kolay gelsin.